Abimle birlikte savaş topu bence. Savaş topundayız.
Ama bir kişi daha lazım.
Evet, Yaşar o da. Yaşar da lazım. Aa, Zeynep takımdan adam gitmiş.
Ben takım değil ki o arkadaşlar. Zeynep burada. Dur bir bakayım. Bakayım oynuyorlar mı? Uf. Yaşar'ı çok yakınım. Zeynep daha hiç oynamamış.
Bak ben daha çok oldum.
Sen
Aa, daha kupa almışım yine.
yine kupa almışsın. Biliyorsun.
Kupam o kadar az çok muydu? Değildi.
Ömer, Meral'ı arasan ya be. Yaşar'ı, ay dur, Yaşar daha uyanık değildir. Ben hazırım. Bas.
Hem de gözümden öptüm oğlum. Savaş topu. Ben geliyorum. Ben buradayım.
Aa, topa bak. Plaj topu.
Aa, aa, Yaşar.
Deniz topu. Hani o Yaşar değil Ömer. Uydurma. Uyduruk.
Evet, ben gitmeyeceğim.
Yaşar olsun.
Kalede ben varım. Kaleciyim ben.
Kaybediyoruz Ömer.
Ya ben kaleci olacağım.
Ol. Canımızı doldur.
Hı? Evet. Kalede Ömer var.
Ye. Dragon topu gol attı.
Ya kaleden niye çıkıyorum ben? Tamam ya, savaş ya, savaş ya.
Benim internetim yok. Hayır.
Benim de yok.
Ben gidiyorum. Yok, ben kendime takmadım. Sen kaybettik. Bence Yaşar'ı da çağıralım. Bence hemen Yaşar'ı çağıralım.
Aa, bu çocuk da oldu.
Tar oldum. Sen mi?
Aa, takımda Chase var.
Colt, Colt.
Evet. Kim beni öldürdü söyleyin.
Nita'dır. Nita beni de öldürecek.
Abimin canını dolduracağım. Gel buraya.
Ben buradayım.
Oha, doldurdum.
İyi. Tamam, teşekkürler Ömer.
Ama kötü gitarist burada. Sana atıyorum topu.
Hı. Top bende. Anam! Kim benden aldı?
Bence Nito aldı.
Bir tane ayısı tabii. Abi senin peşinden geldim.
Aa ben öldüm.
Evet.
Sen ateş ettin mi top ayağındayken?
Ateş etmedim.
Bence ateş ettin sen. Utku gol attı diyor. Kim Utku? Evet. Para değil. Ben öldüm. Ömer sen de mi öldün?
Bu maç bitmeyecek.
Aa! Bitti. Ne demiştin?
Niye onlar kazandı?
İki düşman yok.
Yaşar da gelsin ya.
Bence de Yaşar da gelsin de bir sandık falan açayım. Mega kutu falan açayım. Pop.
Yaşar olduğunda
Aa Ömer iki tane şey var. Poco iyi. Tamam. Ben tarayayım.
bir, iki boka.
Ben tarayayım. En iyisi Tara.
Sen ikimiz de senin canını doldurduk. Aa, ben Poco'nun canını doldurayım.
Ömer doldur.
Sen Poco'da senin bu canını doldurur.
Poco'lar kendi canını doldurabiliyor. Sadece ben kendi canımı dolduramam.
Aa, benim canımı doldurdu Poco.
Evet, dolduruyorum. Hem arkadaşımın hem de kendi canımı dolduruyor Poco'lar.
Aa,
Ah. Ömer yanımdasın. Görüyorum. Ultin dolmuş. Ultin dolu değil mi?
evet. Senin canını doldurdum.
Benim. Tamam.
Ha, telefon bendeydi. Hiç anlamadım.
Anladım. Top.
Aa, gol attık.
Evet.
Sana ultimle can doldurdum.
Bizim takımda şu Poco var ya, o attı. O.
İki gol mü?
Her çok oldu. Ben iki saniyede bir adam yeniyor. Yani adamı böyle ultra yeniyor.
Ya. Video çekiyormuşum. Ondan tıklıyor yukarı.
Tamam, ben hazırım.
Hop. Gel abi. Benim peşimden gel, tamam mı?
Rico var bizim takımda Ömer.
Gel benim peşimden. Al. Anam kim beni öldürdü? Şurada çeşitli kedi. Tabii.
O Frank öldürdü. Frank. Frank bizim takımdan değil mi? Çok güçlü Frank. Keşke benden Frank olsa.
Ve bende de.
Ömer seni Frank öldürmüş.
Yine.
Evet. Ben öldüm. Burada bir
Ben saklanıyorum, korkuyorum çünkü.
saklan saklan. Sen ölme. Ömer seni görüyorlar. Ve vuruyorlar. Hem de Frank vuruyor.
Nereden vuruyorlar ki?
Ben Frank'i vurdum. Ve Frank'i yok ettim.
Abi gel canını doldurayım.
Yok ya. Gerek yok.
Doldurdum.
Zaten benimki doluydu ki.
Az daha doldurdum.
Ultisini kullanıyor.
Top bende.
Şu Frank'i engelleyebilirsek gol atabiliriz.
Abi top sende.
Poco. Poco öldü. Ben de öldüm. Rico. Rico tutsaydın topu. Uf ya.
Video.
Şaka mı? Aa, ultimi de kullanamadım ya. En kötü Frank. Frank arkadan saldırıyor. Ben ultimi ona doğru kullanacağım. Onun nerede olduğunu biliyorum. Biliyorum.
Benim nerede olduğunu saklanacağım. Bana kim vurduğunu söyleyeyim mi? Ben vurdum. Aa! O ne?
Kaybettik. O Rico yüzünden. Değil mi?
Evet ben ona vurduğumda canı azalmıştı.
Bir de oradaki
Bir tane daha vursaydım canı azalacaktı.
Ömer şuradan bir şey gelmiş.
O kutu açacağım.
Ben de kutu açacağım.
Işık yandığını da yapacağım şimdi.
Yanıyor mu?
Yanmıyor.
Ben de yanıyor.
Penny! Arkadaşlar, küçük kutudan Penny çıktı. Penny. Bir altın
Ya.
kesesi ateşler. Hedefi de hedefler ve arkasından herkese zarar verir. Bu özelliği de havan tarzında top yerleştirir. Uf. Aa, arkadaşlar, Penny açıldı.
Beni oyna.
Penny. Penny.
Haydi. Haydi. Aa, abi Penny ol.
Penny. Arkadaşlar, Penny oldum. Bugünlük bu kadar benden. Ömer'den çekebiliriz.